Bütün bunların suçlusu Hürrem. Bu dünyayı onun pis varlığından kurtarmazsak eğer, daha nice ölümler bekler bizi.
Ne yapabiliriz ki? Hürrem hiç olmadığı kadar kuvvetli şimdi. Zaten bugüne kadar kimse hakkından gelemedi. Arkasında hünkârımız olduğu müddetçe bu imkansız.
Ne olacak peki? Böyle eli kolu bağlı mı duracağız? Hepimizden bir bir kurtulmasını mı bekleyeceğiz? Sultanım, İbrahim Paşa'nın kanı yerde mi kalacak?
Nedir aklındaki? Söyle.
Hatun benim en sadık hizmetkarımdır. Zekası bir yana çok beceriklidir. En az erkekler kadar kuvvetli, gözü karadır. En mühimi sadakatle bağlıdır.
Bu vazife oldukça mühim Mahidevran. Tehlikeli. Yapabilir mi?
Hiç şüpheniz olmasın sultanım.
Sultanım, hemen karar vermeden evvel düşünmenizi istiyorum. Neticeleri ağır olabilir.
Ne olabilir? Kim bana daha ne yapabilir? Hürrem denen yılan canımı aldı.
Şah Sultan'la konuşmuştunuz. Size söz vermişti, yardım edecekti. Bu meseleyi onunla istişare etseniz.
O kendi derdinde Gülfem. Verdiği sözü çoktan unutmuştur. Emin ol. Ayrıca bu benim meselem. Biri Hürrem'in canını alacaksa buna ancak ben karar veririm. Nerede bu hatun? Görelim.
Ne iyi ettin gelmekle Mahidevran. Hayırlı bayramlar diliyorum sana. Ne hayrından bahsediyorsun sen? Herkese zehir ettin bayram. Ağzından bal damlıyor yine. Yüzüne tükürmediğime dua et. Mahidevran.
Hoş geldin Mahidevran. Nasılsın?
Saatinize duacıyım hünkârım. Bir bayram sabahı daha sizi görmek nasip oldu. Hayırlara vesile olur inşallah bu bayram.
Amin.